Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine harika bir video konseptiyle sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzun konusu, konsepti bir nehir incelemesi olacak arkadaşlar. Ama önemli bir nehir. Nehrimizin adı Nil Nehri arkadaşlar. Birçoğunuz Nil Nehri'ni en az bir defa hayatında duymuştur. Çünkü duyulması, duyulması gereken bir nehir olduğunu düşünüyorum. Dünyanın en uzun nehri arkadaşlar. Şu bizim güzel dünyamız. Şöyle göstereyim. Bu bütün kara parçaları üstündeki, kıtaların üstündeki en uzun nehir Nil Nehri. Dolayısıyla bilindik, duyulduk bir ismi var kendisinin. Genel olarak Nil Nehri'nin doğduğu coğrafyadan döküldüğü coğrafyaya kadarki kat ettiği yolu sizlerle birlikte inceleyelim. Arkadaşlar bu gördüğümüz Afrika kıtası. Burada Büyük Sahra Çölü'nü görüyoruz arkadaşlar. Bu sarı olarak gördüğümüz kısım Büyük Sahra Çölü'nü oluşturuyor. Bir, e, Nil Nehri'nin bir kısmı da bu Büyük Sahra Çölü'nün yer aldığı kısımdan geçiyor. Burası ise Orta Afrika, Sahra Altı Afrika olarak geçiyor. Ve kahramanımız Nil Nehrimiz bu Orta Afrika'nın ortalarından doğuyor tam da. Şimdi doğduğu yere doğru yaklaşalım. Bakın burada Victoria Gölü'nü görüyoruz. Ana kaynak olarak bunu alabiliriz. Tabii ki bunu besleyen diğer birçok kaynak var. Ruanda, Burundi, Demokratik Kongo, Kenya, Tanzanya, Uganda'dan gelen. Ama ana kaynak olarak, besleyici kaynak olarak bunu ele alacağız arkadaşlar. Victoria Gölü'nü. Şimdi Ruanda ve Burundi'den, Demokratik Kongo'dan gelen kaynaklardan olduğunu bahsetmiştim. Bakın onlardan birini göstereyim sizlere. Ruanda kısmında yer alıyor arkadaşlar. Tabi Burundi'den daha aşağıdan geliyor. Kagera Nehri. Şimdi yaklaşalım. Belgesellerde falan gördüğünüz tam tipik bir Afrika nehri arkadaşlar. Her taraf yemyeşil. Oldukça sık bir yeşillik bitki örtüsü ve kirli çamurlu renkte akan bir nehir. Hani böyle hep görürsünüz ya belgesellerde aslanlar, zebralar, antiloplar falan gelir bu çamurlu sudan. E, su ihtiyaçlarını giderirler. Su hayat çünkü bu coğrafyada. Her yerde öyle. Bu tam da o belgesellerde geçen gibi bir nehir arkadaşlar. Bakın böyle çeşitli yolları aşıyor, aşıyor, aşıyor. Devamı buradaki Victoria Gölü'ne dökülüyor. Victoria Gölü'nden çıkan kaynaklar var arkadaşlar gene nehirler. Bunlar Albert Gölü'ne geliyor bakın. Burada giriş yapan kaynakları görüyoruz. Aynı şekilde başka buralardan dökülen kaynaklar var Albert Gölü'ne. Buradan gelen Victoria Nili diye bakın geçiyor hatta. Bakın Victoria Gölü'nden gelen Nil yani o anlamda. Şimdi Victoria Gölü'nden gelen kaynak Albert Gölü'ne dökülüyor. Albert Gölü'nden sonra ise Beyaz Nil başlıyor arkadaşlar. Peki diyeceksiniz ki Beyaz Nil ne? Hemen ona da bir açıklık getirelim. Şimdi şöyle bir genel görünüme doğru gidelim arkadaşlar.
Bakın Sudan önemli bir nokta arkadaşlar. Çünkü bu Nil Nehri'nin ayrıldığı üç ana kol da Sudan üstüne gerçekleşiyor. Bu üç ana kol ne? Bunları da belirtelim. Atbara, Beyaz Nil ve Mavi Nil. Şimdi e, onların hepsini Sudan kısmında incelerken geleceğiz. Ama şu Albert Gölü'nden çıkalım ve yolumuza devam edelim. Albert Gölü'nden çıktığımızda Beyaz Nil artık başlıyor arkadaşlar. Şu an Uganda topraklarında. Uganda'yı aşıyor. Güney Sudan'a giriyor. Güney Sudan'ın başkenti Juba. Burayı görüyoruz arkadaşlar. Bakın nehir devam ediyor yukarı doğru. Kuzeye doğru. Güney Sudan da bitiyor ve Sudan'a giriyoruz arkadaşlar. Sudan'ın başkenti Hartum'a doğru geliyoruz. Hartum önemli bir nokta. Az önce bahsettiğim şey arkadaşlar. Tüm üç e, ana büyük kolu Sudan'da ayrıldığından bahsetmiştik. Hartum'da diğer ikinci kolu. Beyaz Nil'i gördük. Şimdi Mavi Nil. Bakın yaklaşalım. Haritada bizi doğrulacaktır zaten. Bakın ve oldukça yoğun bir e, kentleşme görüyoruz. Hartum zaten e, Sudan'ın başkenti. Ve bir de hayat kaynağı olan Nil Nehri olunca oldukça yoğun bir kentleşme burada kendine yer edinmiş arkadaşlar. İnsanlar nehir kenarında toplanmış. Zaten genel olarak e, hep nehir kenarında bir yerleşim var. Ve bu arada Mavi Nil'i de görmüş olduk arkadaşlar. Bakın Mavi Nil'le diğer kolda buradan devam ediyor. Şöyle gösterelim. Etiyopya topraklarına doğru ilerliyor arkadaşlar. Sonra yukarı doğru, kuzeye doğru devam ediyoruz Nil Nehri. Mavi Nil katıldı, Beyaz Nil katıldı. Atbara'ya geliyoruz arkadaşlar. Burası diğer önemli bir nokta. Burada da Nil Nehri'nin diğer üçüncü büyük kolu Atbara, Nil Nehri'nin ana koluna katılıyor. O da devam edip aşağılardan Etiyopya topraklarından doğru geliyor arkadaşlar. Atbara'yı da açtıktan sonra artık Nil tek bir kolda, tek büyük ana bir kolda devam ediyor. Burada büyük bir S çiziyor bakın şöyle. Sahra çölünde ilerliyor ve Mısır topraklarına giriş yapıyor arkadaşlar. Burada Asvan Barajı var arkadaşlar, görüyorsunuz. Büyük bir su kütlesi toplanmış. Oraya geçiyor. Yukarı Mısır'a doğru ilerliyor. Ve Kahire'ye geliyor arkadaşlar. Şimdi bu nokta da önemli. Burası neden önemli arkadaşlar? Kahire'den başlayıp İskenderiye ve burada da Port Said var. Bu kısımda bir Nil deltası oluşuyor arkadaşlar. Burası yeşillik bir alan. Görüyorsunuz çölün ortasında büyük bir alan yeşil olarak kalmış. Bu tamamen burada Nil Nehri'nin Kahire'den başlayıp çeşitli kollara, kanallara ayrılması sonucu her taraf yeşil olmuş su olduğu için haliyle.
Burası çok önemli bir nokta o yüzden. Mısır'daki en büyük nüfus popülasyonu da zaten Kahire başkent. Bu yeşilliğin başladığı bir bölgede. İskenderiye ve Port Said'de bu kısım yemyeşil olarak karşımıza çıkıyor. İskenderiye ile Port Said'in arası şurası arkadaşlar, Port Said yaklaşık olarak üç yüz kilometre. Kahire ile Akdeniz'in arası yaklaşık olarak yüz elli kilometre. Burada devasa bir alan kanallar vasıtasıyla Nil Nehri'nin kendi öz yatakları vasıtasıyla yeşil olarak karşımıza çıkıyor. Ve ayrıca burada Süveyş kanalını da görüyoruz arkadaşlar. Kızıldeniz'le Akdeniz'i bağlayan kanal. Bu videomuzun konusu o değil. Son başka videolarda onu da ele alabiliriz ayrıca. O da önemli bir e, konu aslında bakarsanız. Buradan Akdeniz'e Nil Nehri dökülmüş oluyor ve bitmesi gereken yolu tamamlamış oluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle hangi ülkelerden geçtiğini tekrar söyleyelim ve videomuzu yavaştan tamamlayalım arkadaşlar. Bakın burası gördüğünüz Afrika kıtası. Afrika'nın Sahra altı Afrika denen e, yeşillik ekvator çizgisinin geçtiği e, Victoria Gölü civarından birçok e, diğer ufak irili ufaklı nehirlerden katılmasıyla oluşan Victoria Gölü'ne, oradan şurada gördüğümüz Albert Gölü'ne ulaşıyor. Ve oradan Beyaz Nil olarak çıkıyor. Sonra Etiyopya toprak Sudan'da Hartum şehrinde Etiyopya topraklarından gelen ve Mavi Nil ve Atbara nehirlerinin, yani kollarının daha doğrusu Nil'e gelen birleşmesiyle burada Sudan'da büyük bir S çizerek yoluna devam ediyor. Şimdi biraz Nil Nehri'nin öneminden bahsedelim ve neler yapılmış Nil Nehri'nde onlardan bahsedelim arkadaşlar. Şimdi Nil Nehri'nde arkadaşlar balıkçılık önemli bir geçim kaynağı olarak karşımıza çıkıyor. Çok uzun bir nehir olduğu için, yaklaşık olarak altı bin altı yüz elli kilometre olduğu için birçok farklı balık cinsini görüyoruz arkadaşlar. Yani örneğin bu yukarıdaki balıklarla aşağıdaki balıklar farklı oluyor iklimden dolayı. Nehrin yapısından dolayı. Daha sonra bu Nil Nehri kenarında arkadaşlar pirinç ve pamuk yetiştiriciliği önemli bir geçim kaynağı olarak karşımıza çıkıyor. Mısır'ın zaten tam bir yaşam kaynağı, Sudan'ın aynı şekilde Nil Nehri. Hani birçok başkent, Mısır'ın başkenti Kahire, Sudan'ın başkenti Hartum, Nil Nehri'nin tam da kenarında kurulmuş. Bunu görüyoruz zaten, gördük biraz, biraz önce sizlerle. Ve Nil Nehri'nin bazı noktalarında arkadaşlar nehrin e, daha sakin aktığı noktalarda taşımacılığa müsait bir nehir. Biliyorsunuz bizim ülkemizdeki nehirlerin hemen hemen hiçbirinde taşımacılık yapılamıyor. Hani böyle geniş ölçekte. Ama bu Nil Nehri uzun bir nehir olduğu için bazı noktalarda taşımacılık yapılabiliyor. Bunu da bahsedelim ve cebimize koyalım ek bir bilgi olarak.
Ayrıca son olarak şunu da ekleyelim ve videomuzu tamamlayalım arkadaşlar. Mısırlılar biliyorsunuz takvimi ortaya çıkartan, oluşturan bir uygarlık arkadaşlar. Mısırlıların takvimi ortaya çıkartması da tamamen Nil Nehri'nin taşkın dönemlerini e, her sene belirlemeleri için oluşturulmuş bir şey yani. Ta-, Nil Nehri sayesinde oluşmuş bu da. Nil Nehri ne zamanlar taşkın yapıyor, bunları kaydetmişler. Böyle böyle takvimi ilkel bir şekilde oluşturmuşlar arkadaşlar. Şimdilik söyleyebileceğim genel anlamıyla bir şey kalmadı diye düşünüyorum arkadaşlar. Ayrıntıya girersek birçok şey var. Ayrıntılı daha yakından incelemeye girersek bu video üç gün sürer. Çünkü altı bin yedi yüz kilometrelik bir nehirden bahsediyorum. Diğer ek kollarını, diğer ek kaynaklarını, gölleri falan saymıyorum bile. Dolayısıyla yapılabilecek en genel video böyle on bir dakikalık, on iki dakikalık, on dakikalık bir video olabilir. Konumunu gördüğümüz, coğrafyasını gördüğümüz, hangi ülkelerden geçtiğini gördüğümüz, uzunluğunu, e, genel olarak etkilerini, ülkelerine et-, ülkelere etkilerini gördüğümüz bir video olarak ancak böyle toparlayabiliriz arkadaşlar. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Güzel bir video olmuştur. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.